Size bir soru. Kırılan bir güven tamir edilebilir mi? Peki ya bir video oyunu tüm zamanların en nefret edilen yapımı haline geldikten sonra küllerinden doğup en sevilenlerinden birine dönüşebilir mi? Genelde cevap hayır olurdu. Ama bugün bu kuralı yıkan o tek istisnayı konuşacağız. Bugün sizlerle yalanlar, hayal kırıklığı ve oyun tarihinin belki de en inanılmaz geri dönüş hikayesini, yani No Man's Sky efsanesini anlatacağım. Her şey 2013'te başladı. Hello Games adında küçük, bağımsız bir stüdyo VGX ödüllerinde bir fragman yayınladı. Gördüklerimiz akıl almazdı. Rengarenk gezegenler, tuhaf yaratıklar ve uzay gemimizle gezegenin atmosferinde, uzayın derinliklerine kesintisiz bir şekilde seyahat etme imkanı. Bu daha önce hiç görmediğimiz bir şeydi. Stüdyonun kurucusu SeanMurray röportajlarında hayalleri süsleyen bir oyun vaat ediyordu. 18 kentilyondan fazla, yani evet, kentilyon. Birbirinden farklı, algoritmik olarak oluşturulmuş gezegen. Her gezegenin kendine özgü faunası ve florası olacaktı. Ama en büyük vaadi çok oyunculu, yani multiplayer bir deneyim olmasıydı. Murray başka oyuncularla karşılaşma ihtimalinin çok düşük olduğunu ama bunun mümkün olduğunu söylüyordu. Bu vaatler oyun dünyasında bir bomba etkisi yarattı. No Man's Sky yıllardır beklenen o sonsuz keşif oyunuydu. Herkes bu küçük stüdyonun devleri nasıl alt edeceğini görmek için nefesini tutmuştu. Ve takvimler Ağustos 2016'yı gösterdiğinde o büyük gün geldi çattı. Milyonlarca oyuncu 60 dolarlık fiyat etiketine sahip oyuna hücum etti. Ama karşılaştıkları manzara vaat edilen hayalden çok uzaktı. Gezegenler birbirinin kopyası gibiydi. Yaratıklar komik ve garip görünüyordu. Oynanışı sürekli maden toplayıp envanter yönetmekten ibaret sıkıcı bir döngüdeydi. Ama bardağı taşıran son damla multiplayer vaadinin tamamen yalan çıkması oldu. Oyunun çıkış günü iki oyuncu yayın sırasında aynı gezegende aynı noktada durmalarına rağmen birbirlerini göremediler. İşte o an her şeyin bir aldatmacadan ibaret olduğu anlaşıldı. İnternet adeta patladı. Reddit ve YouTube oyunun vaatleriyle gerçekliğini karşılaştıran yalanlar listeleriyle dolup taştı. Oyuncular toplu para iadesi talep etti. Hatta bazı ülkelerde Hello Games hakkında yanıltıcı reklam soruşturmaları başlatıldı. No Man's Sky bir anda oyun tarihinin en büyük hayal kırıklığı ve en nefret edilen oyunu haline gelmişti. Stüdyo ölüm tehditleri alıyordu ve kurucusu SeanMurray ortadan kayboldu. Herkes No Man's Sky'ın ve Hello Games'in sonunun geldiğini düşünüyordu. Aylarca süren sessizlik. Hello Games'tan tek bir kelime bile duyulmadı. Herkes onların parayı alıp kaçtığını düşünürken 2016'nın sonlarında beklenmedik bir şey oldu. Foundation Update adında devasa bir ücretsiz güncelleme yayınlandı. Bu güncelleme oyuna üs kurma gibi temel bir mekanik ekliyordu. Bu sadece başlangıçtı. Hello Games takip eden yıllar boyunca sessizce çalışmaya devam etti ve Pathfinder, Atlas Rises, Next, Beyond gibi sayısız devasa ve tamamen ücretsiz güncellemeler yayınladı. Oyuna kara araçları, geliştirilmiş grafikler, yeni hikayeler eklendi ve en önemlisi Next güncellemesiyle birlikte yıllardır beklenen o gerçek multiplayer deneyimi sonunda oyuna gelmişti. Artık arkadaşlarınızla birlikte üsler kurabiliyor, gezegenleri keşfedebiliyordunuz. Vaat edilen her şey, hatta çok daha fazlası oyuna eklenmişti. Hello Games kolay yolu seçip pes edebilirdi.
Ama onlar nefret ve hakaret yağmuru altında tam 7 yıl boyunca oyunlarını ücretsiz olarak geliştirmeye devam ettiler. Oyuncularından kazandıkları her kuruşu onlara verdikleri sözü tutmak için harcadılar. Bugün No Man's Sky ilk çıktığı halinden tanınmayacak kadar farklı, derin, zengin ve milyonlarca kişi tarafından sevgiyle oynanan bir oyuna dönüştü. Topluluk bir zamanlar nefret ettiği geliştiricilere şimdi büyük bir saygı duyuyor. No Man's Sky'ın hikayesi sadece bir oyunun değil, aynı zamanda yapılan bir hatanın nasıl düzeltilebileceğinin, azmin ve tutkunun nelere kadir olduğunun da bir kanıtıydı. Oyun dünyası böylesine bir geri dönüşe daha önce hiç tanıklık etmemişti. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? No Man's Sky'ın bu inanılmaz yolculuğu hakkında sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda benimle paylaşın ve eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.